Ayıp ya, ayıp.
Çek çekin. İnsanlıktan çıktığınız anı çek ki bütün halkımız görsün kim olduğunuzu.
Gel kızım gel.
Gel bir tane bir tane alacağız alacağız.
Gel gel gel.
Al, al bak götürdüm.
Bak gel.
Al bak geldi bak. Bak
Bak.
Hayır. Hayır.
Hasta yok mu ya?
Ambulans.
Kriz geçirdi, kriz. Ambulans, ambulans, ambulans arayın, ambulans. Dur vekil doktor, dur vekil doktor, vekil doktor dur.
Aç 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 aç.
Ya dili boğazına.
Dili boğazına kaçtı dili.
Ambulans,
Ambulans çağırın.
Allah belanızı versin ya. Bir forma için rezil ettiniz ya.
Bak burada da kırmızı var, burada da sarı var, burada da kırmızı var. Bu bir suç olamaz yani. Hakkımızı savunuyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. Bu da kırmızı, bu da sarı. Bu bir suç mu? Yeşil suçsa o zaman yeşil üretilmesin. Kırmızı çıkarılmasın o zaman. Bu bir suç. Ya bu, burada ders diyor bu bir kız var. Ders diyor bu bir kız var burada. Yazık günah. Engelli bir çocuk burada var. Engelli bir çocuk. Bu bir günahsız ya. Engelli bir çocuk var burada. Burada Down sendromu var. Hakkını savunamıyor. Savunamadığı için bu şekilde mi?